Anda çok güzel bir yere gidiyoruz ama benim evim var. Herkese o arkadaşlarımı evi davet edeceğim. Oh lan şoförcü müzik açsana ya. Evladım radyom yok. Radyo patladı. Nasıl patladı ya? Neyse neyse evimize götür bizi. Ben arkadaşlarımın hepsini benim kendi evime davet ettim. Bizim benim evime gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar şu anda benim evime gidiyoruz. Sakın korkmayın. O evde çünkü korkunç hiçbir şey yok. Bu evde çok güvenlisiniz, ben söyleyeyim. Girin eve, hep yataklarınızı seçin. Oo kaç kişi, girin girin girin.
Elma.
Ne ikram edeyim size? Hop tamamdır, hello diyor. Tamamdır. Şimdi bakın şunlara, elma falan var. Bakın ben de aldım.
Aldım bile.
Bakın kardeşler, elma falan var burada. Kedimiz de var.
Yukarıda da olabilir.
Güzel kedi hayvanımız da var. Şimdi yukarı çıkın odalarınıza. Benim bir tane arkadaşım var lan. Neredesin?
Yukarıdayım ben.
Tamamdır. Şimdi gel seninle birlikte oda seçelim. Ama e, tamam gel seninle birlikte oda seçelim. Ma
Ama ben erkek odasını seçtim.
mavi odasını seçeceğiz. Gel. Heh, burası mı? Tamam.
Evet.
Şimdi yat yatağa. Yat da yatağa. Ya, yatağın olsun. Yat şuraya. Bak benim yatağım oldu. Şöyle elmamızı yiyeyim, canım az. Ha, buralarda yok mu elma elma bir şey yok.
Burası da benim.
Tamam sessiz ol. Aha bir tane daha elma. Çekil lan, elma benim. Tamam şunu da yiyelim. Canım çok az ya. Canım dolması lazım. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu evde hiç felaket olmaz. O yüzden korkmanıza hiç gerek yok. Ben bu evde yaşadım. O yüzden hiç felaket olmadı. Orman içinde değiliz yani. Korkmanıza hiç gerek yok. Gelin kediyi sevelim. Arkadaşlar ne yapalım birazcık gelin. Ne yapalım biraz eğlenelim ya. Bari, bari eğlence parkımız olsaydı ya. Ama arkadaşlar kusura bakmayın, eğlence parkımız yok. Gelin size yemek hazırlayayım. Şöyle. Burada menüde mesela kek yapmam için bir elma, iki tane kola mola lazımmış.
Burada hiçbir şey var mı?
Şu çekmecelere bakalım. Bakın çekmecelerde bir şey var mı? Şuna da bakalım. Oo, bakayım bakayım bakayım. Çekil kardeşim. Çekilin. Aa, para.
Burada kapı yoktu.
Ee, kardeşim buradan uzaklaşalım. Burayı ben de bilmiyorum. Buradan hemen buradan uzaklaşın ya. Ama yani içeride bir şey yoktur yani. Depo orası ya. Çünkü korkunç hiçbir şey olmaz böyle ya. Of, kapıyı da kapatalım artık, soğuk geliyor. O iki dakika varmış. Haberleri göstermesine iki dakika var. Haberleri izleyelim bakalım haberlerde ne oluyor. Gelin lan şuraya oturalım, yemek yiyelim. Benim on liram var lan. Kardeş dışarı çıkma, dışarı çıkma. Ne oldu, sev sevmedim evi. Geri mi gideceksin?
Yok abi ben başka bir abi ben başka birilerinin evini geziyorum.
Ana galiba eve geri gidecek. Oha dışarı çıkma, içeri gel. Başka birinin evine geri baktım ki.
Ha, evet, evin içinde tekrar beni.
Anam ne oldu lan? Aha geldik. Gelin arkadaşlar yemek yiyeceğiz şimdi.
Lan ne oldu tekrar?
Gelin yemek yiyeceğiz yemek. Anam yine mi? Ne oluyor buna ya?
Arkadaşlar pizza geldi. Şu anda pizza yiyeceğiz. Pizza yiyorum ben. Gelin arkadaşlar sofraya gelin, pizza yiyeceğiz. Kardeşler gelin, heh, ben buraya oturdum. Alın herkes pizzalarını alsın. Oo ben aldım. Yiyeyim ki canım dolsun yani. Canım dolmuyor ya. Ye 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 ye. Yarabbim yarabbim. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Evimde çok mutlusunuz değil mi? Ben de evimde çok mutluyum arkadaşlar. Vallahi çok güzel evim ya. Aşırı mutluyum ben de. Şu anda kırk saniye sonra haberleri göreceğiz yani. Buraya Kings haberlerini göreceğiz arkadaşlar. Anam. Oha elektrikler gitti. Ya normalde burada elektrikler gitmez ya. Niye gitti? E, ana. Üç hanımefendinin içine oturuyorum. Yok yok ben burada oturmam ya. Kardeş e, hanımefendinin içine niye oturuyorsun ya? Senin boyun niye bu kadar küçük? Tamam dur dur ben de senin yanına oturayım şöyle. Tamam.
Burada da.
Burada arkadaşlar haberleri izleyebiliriz. Şöyle. Bakalım şu anda arkadaşlar on saniye sonra haberler başlayacak. İnşallah haberlerde böyle yaratık maratık çıkmaz ya. Güzel bir şey çıkar. İnşallah. Ya hiç kimse şey hissetmemiş mi ya? Biri canımı doldursun. Herkes sofrayı mı seçti ama haberler başladı. Haberler başladı. Çok korkuyorum. Anam ne olacak şimdi? Hemen kaç. Burak kaç diyor. Kaç. Ana anam. Bunlar oha buna deli hastanesinden mi kaçmış? Sessiz ol, duymuyorum. Özür dilerim. Anam olmaz. İnsanlara saldırıyorlar. Deli hastanesinden kaçmış bunlar. İnsanlara saldırıyorlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Gelin lan gelin uyuyalım. Ya burada hiç güzel yani burada kötü bir şey olmaz diyor. Gelin uyuyalım arkadaşlar. Gelin gelin. Ya burada kötü bir şey olmaz mı? Niye böyle oldu ya? Benim odamda birileri var mı? Varmış. O zaman korkmam gerekiyor. Hatta herkes varmış oğlum. Her yatak dolu. Tamam ya şuraya otur yatalım artık.
Şöyle daha kimse atmadım. Haberin olsun.
Hmm, İnşallah bir şey olmaz ya haberde. Arkadaşlar korkmayın. Bizim evde yani benim evimde hiçbir şey olmaz ama haberde gördüklerimiz sahtedir. Yani inşallah öyledir. Hmm, neyse siz uyuyun ya. Korkanıza gerek yok.
Çekilin lan.
Hmm, ne oluyor lan? Sesin nereden geldi? Anam! Ne oluyor oğlum? Anam! Sesin nereden geldi? Eve bir geldi lan. Oha olanlara bir şey oluyor. Sesler geliyor. Arkadaşlar iyi misiniz? Kardeşler evde olmaz ya. Aha, bir ses geldi ne bileyim. Camı kırmışlar ya. Şuna baksana. Bizim evi koruma altına getirmemiz lazım. Ben uyuyorum ya, ben uyuyorum, korktum. Anam.
Lan ne oldu lan? Ya bizim evde hani böyle şey olmazdı. Bakayım. Ee, evde ne olmuş? Oğlum cam kırılmış. Camı kırmış biri. Arkadaşlar evde ne olmuş merak ettim acıdan. Şu kapıyı açtım da. Şimdi ha. Bakalım ne olmuş evde. Kardeşler eve ne oldu? Abi camlar hep kırılmış. Bu buraya saldırmışlar. Ya bir şey diyeceğim ama burada hiçbir şey olmazdı ya. Neden oldu? Güzel oğlunu karıştırıyorum ama çok ayıp ya. Yaptım. Klavye buldum. Yiyeyim bari. Tamamdır. Şöyle tahta alalım. Biz de yapmamız lazım arkadaşlar. Ama buraya da saldırmışlar. Buraya da saldırmışlar. Of, tuvalete de saldırmışlar ya. Her yere saldırmışlar. E benim evde böyle şey olmaz ya. Nasıl oldu bu? Arkadaşlar yoksa hayal mi görüyorsunuz? Siz mi kırdınız camları? Ben hala inanmıyorum. Bunlar kırdı camları biliyorum. Arkadaşlar yorumlar kısmına yazın bakayım. Yoksa gerçekten evimize felaketler gelecek mi, ona göre korkmayalım. Yoksa gelmeyecek mi arkadaşlar? Yoksa buna bana yalan mı söylüyor ya? Evime, evime ben o kadar kaldım, hiç şey gelmedi. Şimdi niye gelsin? Daha bir şey yoktu. Şuralara da bakalım. Kapıyı bile örtmüşler ya. Buralar örtülmüyor. Buralar olsun, kapatmışlar buraları. Elimde kaldı bu. Oğlum tahta elimde kaldı. Şöyle birazcık kapat. Kapa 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 kapa. Tamamdır. Yok be, her yeri kapattık. Bunlar kırdı kesin var ya camı. Kapıyı da kapatmışlar. Kesin camı bunlar kırdı. Ne var lan orada? Akşam olmuş zaten. Korkutursunuz adamı. Ben, ben gidip uyuyorum bak. Bir daha camı kırarsınız var ya, harbi kavga ederim size. Şöyle. Şu kapıyı güzel kapatalım şimdi. Abi kesin oralara bakmış çıktı. Bakmışlar. Tamam uyuyalım şimdi. Burada küçük çekmece olmuş mu? Burada bir tane oda var. O yüzden şu çekmecede hiç bakmadım. Gidip bakayım. He yokmuş ya. Yo varmış, yeşil bir tane oda varmış. Bakayım. Baba. Belki belki girer. Aha kurabiye buldum bir tane. Tamam daha da güzel yatağım. Hemen gidelim. Oh be canım çok iyi doldu. Kapatın arkadaşlar. Şurayı da kapatın. Alın şunlardan. Ne yaptınız lan siz? Tuvaleti niye kapattınız? Adamlar tuvaleti kapatmış ya. Arkadaşlar lütfen siz videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri de açın arkadaşlar. Çok korkuyorum. <laughs> Nasıl kaçacağız da biz bundan? Arkadaşlar korkuyorum, ne yapacağız? Ha, arkadaşlar bir şey oldu. Bir şey oldu arkadaşlar, ne oldu? Arkadaşlar <laughs> korkuyorum ya. Gelin ya odamıza çıkıp yatalım işte, biz korkuyorum oğlum ya.
Abi.
Pizza mı sipariş verdin yine? Yine pizza sipariş vermişler. Gelin la pizza yiyelim. Hadi bakayım bakayım bana gelecek mi pizza? İnşallah bana gelir. Gönderin lan artık. Gönderin artık pizzayı arkadaşlar.
Ben kapatmıyorum. Kendisi kapanıyor.
Hmm. Hadi dönsün artık şu pizza. İnşallah bana gelir ya. Aha, çok acıktım çünkü. Kardeşler çok acım. İnşallah bana pizza gelir. Hadi döndürün. Pizza gelsin artık. Herkes buraya gelsin. Aha. Lan bana gelmedi. Aha, bana bir tane bile pizza gelmedi. Ya bana gelse şaşırdım zaten. Ya acım acım diyorum. Bana niye pizza gelmiyor ama? Çok ayıp yaptınız. Bu ne lan? Elektrikler yine mi kesildi? Burada şifre var lan. Ne olabilir şifre? Yanlış ya. Arkadaşlar yine mi ya? Ne yapacağız biz? Ne oluyor? Ne var? Dışarısı ne oluyor?
Acıktım.
Anam! O ne lan? Dışarıda birileri var. Arkadaşlar bir tane araba var. Oğlum ya. Burada deminki adamlar olmasın. Kardeşler size inanmıyorum ama şimdi inanıyorum. Bunlar kim? Evet. Televizyonda gösterilen adamlar. Televizyonda gösterilen adamlar arkadaşlar. Odamıza çıkalım. Vallahi odamıza çıkıp yatalım ya. Korkuyorum ben. Gelin arkadaşlar odamıza çıkalım. Dur. Çıkıp yatalım. Korkuyorum. Çıkıp. Heh, yatalım. Oo. Kapı da örtüldü. Ama hmm, çok yoruldum ya.
Hmm.
Anam. Lan. Anam. Ne oluyor lan? Burada adamlar var. Saldırın lan arkadaşlar. Özür dilerim size inanmıyorum ama doğruymuş. Anam oğlum. Yaraladılar ya. Yaralılar. Hakkını yemesin. Yaraladılar mı sizi?
Benim gördüğüm oyunu yapıyorum.
Öldürdük arkadaşlar sonunda ya. Kardeşler yaraladılar mı ya birileri? Oğlum ya yine evimize saldırdılar. Niye saldırıyorlar ya? Camımızın biraz bile kırılmış. Paralar dökülmüş buraya. Alalım en azından. Şunu da alalım. Oh. Çok iyi lan, şu anda kırk tane kırk liram var. Arkadaşlar tamam artık korkmanıza gerek yok. Tüm felaketler gitti. <laughs> İnşallah.
Hayır ya. Silah alamadım.
Tüm felaketler gitti arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Yukarıda şey var. Bana öyle geliyor. He, yukarıda bir şey vardı.
Acıktım.
Şöyle inelim hemen arkadaşlar.
Bir doğru.
Aa, cam kırılmış. Cam kırılmış. Oha orada biri var. İçeri su sızılmış anam. Ev çok korkunç olmaya başladı. Kardeşler ev harbiden çok korkunç olmaya başladı. Ne yapacağız biz? Abi. Ne oluyor oğlum? Orada bir kapı var. Kardeşler saklanın. Saklan oğlum. Aha orada bir yer var. Arkadaşlar saklanın. Saklanamıyorum ki. Saklandım. Vallahi saklandım. Biri geliyor çünkü.
İnşallah gelmez buraya doğru. Şöyle koş koş. Anam geliyor. Bu ne lan böyle? Abi o ne? Arkadaşlar. Bu ne lan, çabuk saklan. Öleceğim diye çok korktum. Nerede lan o? Çıkacak oradan. İşte oradan çıkacak. Ya bizim ev bu kadar güvensizmiş. Niye geldik biz bu eve? Anam orada geliyor valla. İnşallah üst kata doğru gider ya. Buraya gelirse var ya. Lan. Niye çıktın kardeşim? Senin yüzünden biz öleceğiz. Valla. Oğlum bir salın ya. Anam. Görmez inşallah. Lan bir durun ya. Peki. Korku. Ben korkacağım. Oğlum inme çocuk, aşağı in. Öleceksin yoksa. Arkadaşlar öleceksiniz bak, aşağı in. Kardeşim ben çıkmıyorum buradan. Ne yaparsanız yapın ya. Aha öldü. Dedim ben sana. Çıkarsak ölürüz ya. Ben çıkmıyorum kardeşler, kusura bakmayın. Ben burada saklanacağım. Oğlum herkes çıktı lan, çıkmayın. Tabloyu sallandı yine var ya, dikkati bozulsun. Yaratık aşağı doğru gelir bak, çıkmayın dedim ben. Bakayım geliyor mu? Gelince haber veririm. Gelirse haber vereceğim de ne yapacaksınız? Anam. Geliyor galiba. Aha geliyor. Vallahi geliyor oğlum, kaç. Anam. Benim orada olduğumu biliyor mu? Vallahi bilmiyordur. Bilmiyor galiba. O da geldi. Anam benim burada olduğumu biliyorsunuz mu ya? Anam. Oğlum anam. Saklama bitti. Oha kaçın. Arkadaşlar beni yalnız mı bıraktınız? Vurun lan vurun. Saldırın şunlara. Aa, beni yalnız bıraktılar. Beni yalnız bıraktılar. Ölün ölün. Arkadaşlar. Oha bunlar beni yalnız bıraktı. Neredesiniz? Lan neredesiniz? Oğlum kaç kişiler bunlar? Hayır. Aha, sonuna kadar gitmek istiyordum. Ya öldüm ya. Oğlum ya. Lobi resort diyor. kırk beş. Yeniden canlanma otuz Robux. Bari adamları izleyeyim ya. Şöyle. Ne oldu? Ana. Oğlum öldüm. Of ya, ruhum şu anda benim. Ruhum burada arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bu oyunu bir daha oynayacağım ve sonuna kadar kaçmaya çalışacağım. Siz şimdilik arkadaşlar ve kanaldaki bütün videoları unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.